Yetiştirme testi üçteyiz. İlk sorumuz diyor ki düzlem ayna, noktasal ışık kaynağı ve top bir perde önünde şekilde gibi konulmuştur. Buna göre perde oluşan gölge ve tam gölge neye benzer diyor arkadaşlar. Gölge daha doğrusu. Şimdi buradayken bakın ışık kaynağının topumuza ışınlar çizeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle bir bölge oluşacak ışınlar için. Bunu tam gölge mi yarım gölge mi? Henüz daha karar vermiyoruz. Bu kaynağın bir de tam burada düzlem aynada bir görüntüsü oluşacak. Bu görüntüden de bakın görüntüden de ne olacak? Bunun rengini hemen değiştireyim. Ee, sanki arkadaki bir kaynaktan ışık e, kaynaktan ışın gönderilmiş gibi cisme ışınlar gelecek. Bakın şuradan gördüğünüz gibi şöyle gelecek ve burasında bölgeler oluşacak. Şimdi şu ara her zaman için hiç ışık alamayacak. Tam gölge olacak. Etrafında ise yarı gölge oluşacak. Bu nerede var bakın arkadaşlar? Arada tam gölge, etrafta da yarı gölge olan tek bir seçeneğimiz var. C seçeneği. O halde cevabımız C'dir. İkinci sorudayız. Diyor ki tüm düzlem, çukur ve tümsek aynalardan oluşan bir iki üç düzeneklerde aynalar ok yönünde hareket ettiriliyor. Buna göre hangilerinde cismin görüntüsünün boyu küçülür demiş. Bakıyorum burada arkadaşlar. Şimdi bunun nedir? E, hiçbir zaman boyu e, değişmiyor. Yani cisim uzaklığıyla fark etmiyor. Birebirdir. Fakat burada şöyle bir şey var. Sonsuzdayken odaktadır. E, bir buçuk F'teyken, üç F'teyken bir buçuk F'tedir. Merkezdeyken merkezdedir. Dolayısıyla cisim yaklaşırken görüntü önce bir nokta halindeydi. Gitgide büyümeye başlıyor. Bakın burada nokta, sonra bakın burada küçük, sonra cisimle aynı boyda, sonra cisimden daha büyük şeklinde oluşuyor. Gitgide büyüyor. Şuraya baktığımızda cismin görüntüsü şurada olduğunu düşünelim. Şöyle küçük, her zaman cisimden küçük. Ama cisim yaklaştıkça bu da ne yapacak? Aynaya yaklaşacak ve görüntüsü büyüyecektir. Hatta aynaya yapıştığı zaman görüntü de içeriden aynaya yapışacak. E, cisimle görüntü yaklaşık birbirine eşit olacak. Fakat burada bize küçülür diye sormuş. Büyük ihtimal burada bir hata yapılmıştır arkadaşlar. Büyür diye sorulması gerekiyordu. Çünkü cevabımız buna göre yok. Büyür, boyu büyür. Büyür dememiz lazımdı burada. O halde hangisinde büyüyor gördüğünüz gibi iki ve üçte cevabımız E seçeneği olur.
Üçüncü sorudayız. Bir düzlem ayna önüne K L M çubukları şekildeki gibi konulmuştur. Düzlem aynaya O noktasından bakan gözlemci hangi çubukları aynada tamamen görebilir? Yani görüş alanı içerisinde kalıyorsa görebilir. Bakın görüş alanı nasıl çiziyorduk? Ya gözden ışınlar çizip yansıyanları buluyorduk ya da gözün, bakın şu O noktası zannederim şurada olacak ki biraz kaydırmışlar. Buradan aynı onun görüntüsünü alıyorduk aynada. Bakın geldi, görüntümüz burada. Cismin, cisim, göz burada. Buradan çizeceğiz. Buradan aynanın uç taraflarına ışınlar çiziyorum. ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir. Bakın gitti. Şimdi bir de aşağıdan çizeceğim. Bakın aynanın uç tarafına bir ışın. Çizdim, çizdim, çizdim. Bakın buradan gitti. Ne oldu? Görüş alanı içerisinde K ve L kaldı. Bakın şu kareli düzlem burada bitmişti. Bunları ben ekledim. Siz de bu şekilde ekleyerek gözün görüntüsünü tam birebir uzaklıkta aynanın arkasında alıp buradan ışınlar çizerseniz daha doğru bir çizim yapmış olursunuz. K ve L gördüğünüz gibi cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü sorudayız. Fizik öğretmeni öğrencisi Ali'ye şekildeki aynayı kullanarak kurşun kalemin kendisinden daha küçük bir görüntüsü, kurşun kalemin kendisinden daha küçük bir görüntüsü oluşmasını istiyor. Oluşturmasını istiyor. Ali buna göre kurşun kalemi bir, iki, üç bölgelerinden hangisine yerleştirmelidir? Bakalım işte bir bölgesinde olduğunu düşünelim şöyle. Kalemimizin şu birin başında burada olduğunu düşünelim. Bakın bir de burada. Bir de bu arada olduğunu düşünelim. Şuraya koyalım. Bu bütün görüntüleri bir kere tekrar etmiş oluruz. Bir de burada olduğunu düşünelim. Bir de bakın şunu yeniden açayım, biraz eğik oldu. Evet, bir de burada olduğunu düşünelim. Bir de burada olduğunu düşünelim. Hatta şunu bakın sileyim. Şunu tam arada bir değer alalım. Şuradan, evet. Şuradan bakın tam burada olduğunu düşünelim. Bunların görüntülerini çizeceğim ben. Görüntülerde renk değiştiriyorum. Hemen maviye alıyorum. Bakın bir buçuk F'de burasını üç F diye düşünürsek şu görüntü nerede olacak bakın. Veya şuradan, evet buradan başlayalım. Görüntü nerede olacaktır? Şurada bir yerde olacaktır. Ama buradayken küçük olacaktır arkadaşlar. Cisimden küçük bakın. Merkeze geldik. Ne oldu? Cisimle aynı boyda oldu bakın. Cisimle aynı boyda oldu. Ne oldu? Merkezden bir buçuk F'deyiz. O zaman üç F'e geleceğiz. üç F'e gelince de cisimden daha büyük olacağız. Sonra F'e geldik, sonsuzdayız. Sonra buradayken ne oluyor? Aynanın arkasında oluyoruz ve düz ve büyük oluyoruz. Bakın. Görüntü aynen bu şekilde de bakın. Görüntü aynaya böyle yaklaşırken Pardon, cisim aynaya böyle yaklaşırken görüntü de ne yapıyor? Bakın aynadan uzaklaşıyor ama büyüyor. Şimdi ne demişti bize? Ee, burada hangi bölgede daha küçük oluşur demişti. Birinci bölgede bakın ilk çizdiğim buydu. Bu görüntüydü. Yani bunların üzerine isimler, numaralarını da yazabilir ama bu sonsuz olduğu için yazmadım zaten. Şimdi, evet, birinci bölgede olması gerekiyor. Küçük oluşması için cevabımız A seçeneğidir. Beşinci sorudayız. Ali, Ayşe, Berk karşılarında bulunan aynalara baktıklarında kendilerini diyor sırasıyla küçük e, olduğu gibi daha büyük olarak görmektedir. Tabii ki düz görüyorlar. O halde küçük olabilmesi için tümsek olması lazım. Bunları zaten elemiş oluyoruz. Aynısı olduğu gibi olduğu gibi diyorsa da düz olmasını düz olması gerekiyor. Zaten şunları elemiştik arkadaşlar. Bu iki şık kalmıştı. Bunu da elemiş oluyoruz o halde. Bu da gidiyor. Cevabımız A geliyor. Çukur. Çukur ters görüntü oluşturur ama büyük görüntü de oluşturur. Düz ve büyük görüntü aynanın arkasında oluşabiliyordu. O halde cevabımız A seçeneğidir.